Selam herkese, PİMAT bire hoş geldiniz. Öğrenmenin, sorgulamanın, düşünmenin en iyi yolu matematiktir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi çemberde teğet özellikleri, teğetin en önemli, en kıymetli özelliği çemberin merkezinden teğet doğrusunun değme noktasına bir doğru çizerseniz değme noktasına yarıçapa diktir. Bu diklik bizim o kadar çok işimize yarayacak ki. Çemberin gene çok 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 önemli bir e, özelliği. Teğetin gene, e, teğetin gene çok önemli bir özelliği. Çemberin dışından çembere iki tane teğet çizdiğinizde, teğet doğru çizdiğinizde o teğet doğruların e, e, teğetin gene çok önemli bir özelliği, çemberde te, çemberde teğetin çok önemli bir özelliği, çemberin dışındaki bir noktadan çembere teğetler çizdiğinizde o teğet parçaların bakın uzunlukları birbirine eşittir. Çemberde teğetin çok önemli özelliklerinden biri. Çemberin dışında bir nokta aldığınızda çembere teğetler çizdiğinizde o teğet parçaların uzunlukları eşittir. Yani A P ile B P uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi o merkezli çemberde B T T noktasında teğettir diyor. O A, A B uzunlukları vermiş. B T isteniyor. Ne demiştik? Çemberde teğetin en önemli özelliği merkezden teğetin değme noktasına bir doğru çizerseniz değme noktasına yarıçapa diktir demiştik. Bu benim yarıçapım. O A dört ise O T de dörttür. Şuradaki özel üçgeni kullanıp, yani dik üçgeni, özel üçgen olup olmadığını bilmiyoruz. Özel değilse Pisagor kullanıyoruz zaten. Dik üçgeni kullanıp x'i bulacağım. Hipotenüsü ne kadar? yedi. yedinin karesi eşittir dördün karesi artı x kare. kırk dokuz eşittir on altı artı x kare. X kare eşittir buradan otuz üç. X de kök otuz üç olarak buluruz. Evet, çemberin dışından çembere teğet çizdiğimizde bu teğet parçalarının uzunlukları eşittir demiştik az önce. Yani A T x artı beş, T B iki x eksi iki, bunlar birbirine eşittir. Eşitleyip buradan x'i bulalım. iki x eksi iki eşittir x artı beşe. Bilinenler bilinmeyenler yaptığımızda x eşittir yediyi buluruz. Şimdi x yedi ise onları bir yerine yazalım. X yedi ise burası ne olacak? on iki olacak. Dolayısıyla burası da on iki olmuş olacak. Şunlar on iki.
Ee, bizden ne istiyor? Çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi çemberin merkezini belirleyelim. Çemberin merkezi bu. Çemberin merkezinden teğetin değme noktasına dik çiziyorum. Doğru çizimde zaten yarıçapa dik oluyor burada. İşte bunlar benim yarıçapım. Bakın bir deltoid oluştu burada. altmış derece ise şurası kaç derecedir? Deltoid özelliğinden ya da dörtgenlerde iç açılardan da bulabilirsiniz. Şurası yüz yirmi derecedir. Burada R'yi bulacaksınız. Deltoid'i kullanabilirsiniz. Çok rahat kullanabilirsiniz. Veya A B'yi birleştirip oradan da gidebilirsiniz. Ben şuraya çizeyim. Şöyle görmenizi istiyorum bakın. T, A, B. Şimdi A ile B'yi birleştirdiğinizde burası altmış. Şunlar eşitti zaten on iki, on iki. E burası da on iki olacak. Çünkü ikizkenar değil eşkenar üçgene dönüşecek. Şimdi burası yüz yirmi. E buralar R, R, yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni. Neydi yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni? R, R, R kök üçtü. Yani burası ne olacak şu e, A B uzunluğu? E, A B uzunluğu R kök üç olacak. Yani on ikiye eşit. Buradan R eşittir on iki bölü kök üç olur. Kök üç ile genişletirseniz eşleniyle on iki kök üç bölü üç. on iki ile de üçü sadeleştirdim. dört kök üç. Yani yarıçap dört kök üç olarak buldum. Deltoid'i kullandım bakın. Evet, A B C D dikdörtgeni çemberi E noktasında teğettir diyor. O zaman ben çemberin merkezini belirlersem eğer buradan merkezden teğetin değme noktasına bir doğru çizersem değme noktasında yarıçapa dikti. Yani şurada doksan dereceyi gösterebilirim. Bu benim aynı zamanda neyim? Yarıçapım R. Ee, şimdi C, C K, K C kirişine merkezden kirişe bir dik çizersem kirişi ortalar. Şunlar eşit bakın. Buralara da A A diyeyim, bilmiyoruz ya. Aynı şekilde D F de bir kiriş. Merkezden kirişe bir dik çizersem kirişi ortalar. Şunlar da eşit. Dolayısıyla bak bunların eşit olduğunu bulabiliriz. Karşılıklı diklikler var ya. Şuralarda A A olur. Dolayısıyla B K iki ise A F de ikidir. E B altı ise bakın şunlar da altıdır. Yani dikdörtgenin kısa kenarı on iki. Uzun kenarını bulalım bakalım. Oradan gidelim. Nereden bulacağım uzun kenarını? Yarıçap kullanıp bulalım. Şimdi şurası yarıçapsa bakın. Şurası da yarıçaptır. R. Değil mi? Şuradaki dik üçgeni kullanırım. A ile R arasında bir ilişki daha bulalım. Öyle kullanalım. Şöyle uzatalım.
Şimdi şurası A. R ile A'nın toplamı, bakın şurası aslında iki artı iki A'ya eşit. Buradan A'yı bu tarafa atarsanız iki artı A R'ye eşit. Bakın R ile A arasında bir ilişki buldum. Sonra şuradaki dik üçgeni kullanacağım şimdi. R kare eşittir A kare artı altının karesi. R yerine iki artı A yazıyorum. A kare artı otuz altı. Şimdi bu tam kare ifadeyi açıyorum. dört artı dört A artı A kare eşittir A kare artı otuz altı. Şu A karelerimiz gitti. dört A otuz iki eşit. A buradan sekiz. Şimdi verilenleri bir yerleştirelim. A sekiz ise e, uzun kenarımız o zaman sekiz, on altı, on sekiz oldu. Kısa kenarımız da on iki oldu. Çevre A B C D'nin çevresi iki çarpı kısa kenarla uzun kenarın toplamı. Topladım otuz, iki katını aldım. altmış olarak bulurum. Evet, çembere dışarıdan teğet doğrular çizilmiş. Bakın A B, A C, B ve C değme noktaları. Bir de E D doğrusu çizilmiş. F de onun değme noktası. Ne işe yarıyordu bu teğetin değme noktası? Merkezden o teğetin değme noktasına bir doğru çizdiğinizde değme noktasına yarıçapa dikti. Yani şunu yapabilirim ben. Çemberin merkezini belirledim. Çemberin merkezinden B noktasına bir dik çizdim. C noktasına bakın bir dik çizdim. Bunlar aynı zamanda benim yarıçapım. Yani hep deltoid oluşturdum. Bakın A B uzunluğu ne kadarsa A C uzunluğu da birbirine eşittir. A B sekiz ise A D de sekizdi. Dolayısıyla o C D parçası, onu bir renklendireyim. Şurası C D parçası ne olur? iki olur. Şimdi aynı e, mantığı o D F'de de göstereceğim. Pardon, D E doğrusu için de söyleyeceğim. Bakın nasıl bir şey söyleyeceğim. Şöyle. Şimdi D noktası çemberin dışında. Bakın bir T çizilmiş C D, bir T çizilmiş C F. Şunlar da eşittir. C D iki ise D F de ikidir. Aynı şekilde E noktasından da bakın T çizilmiş. E B, E F. Bunlar da eşittir üç. Dolayısıyla E D uzunluğunun tamamı ne olur? beş olur. Evet, gene O merkezi bir çemberimiz var. A E D, teğetin değme noktaları. üç, beş verilmiş. Bizden yarıçap isteniyor. Yarıçap dedi aslında O A yarıçaptır R. O D yarıçaptır R. Şimdi çemberin merkezinden T, değme noktasına dik çizerseniz, yani A açısı doksan, burada D açısı doksan. Çünkü A D değme noktası.
E de değme noktası. O zaman O noktasından E'ye de bir dik çizersem burada da bir diklik, yani yarıçap e, görürüm. Gördüğünüz gibi deltoid oluştu. O zaman A B'de ne olur? üç olur. Burada da bir deltoid var. Bakın D, C, E, D. E, o zaman E C beş ise D C D beş olur. Ne istiyor bizden? Çemberin yarıçapını istiyor. Bulalım bakalım. Nereden bulacağız? Bir sürü yerden bulabilirsiniz tabii ki. Deltoidleri kullanabilirsiniz burada. Benzerlik kullanabilirsiniz. Ne isterseniz onu kullanın. Şimdi benzerliği nasıl kullanırım? Ben o yamuğu şuraya çizmek istiyorum. A, B, C, D yamuğunu görmenizi isteyeceğim. Şöyle çizeceğim bakın. A, B, C, D yamuğu. Şimdi şurası üç, şurası beş, şurası sekiz. Şimdi şurası merkezli ya, R, R dedik. Şimdi ben ne yapacağım? Şöyle orta, bu R'yi değil de şöyle orta nokta çizeceğim. Yani aslında orta taban çizmiş olacağım. Şunlar da eşit. O zaman burası da ne olacak? dört olacak değil mi? Orta taban çizdiğimde. Bu sekizde dört, dört ayrılmış olacak. Şimdi ben bu R'yi bulacağım. R'yi bulduğum an soruyu da çözmüş olacağım. Nasıl bulurum R'yi? Şöyle yapacağım. Şuradan bir paralel çizip üçgen oluşturacağım. Bakın. Şöyle. üç, tamamı dörttü ya. O zaman buraya ne kaldı? bir kaldı. üç, burası iki oldu. Şimdi e, buradaki şeyi kullanacağım. Pisagor'u kullanacağım. Şurası da R. Şunu kullanmam yeterli. Şu minik üçgeni kullanmam yeterli. Yani dördün karesi eşittir R'nin karesi artı birin karesi. on altı eşittir R kare artı bir. R kare eşittir on beş. R eşittir e, kök on beş olarak buluruz. Yarıçapını istemişti bizden zaten. Yarıçapı da kök on beş olur. Şimdi O merkez A B C'de dik yamuk, E noktası teğetin değme noktası sekiz on verilmiş. Bizden D C isteniyor. Ee, şöyle düşünelim. Çemberin merkezinden teğetin değme noktasına bir doğru çizersek ne demiştik? Değme noktasına yarıçapa diktir. Şimdi O merkezse O D yarıçaptır. R, O C de yarıçaptır. O E de yarıçaptır. Güzel. E şimdi bu diklikler varsa şunlar da paraleldir. Zaten dik yamuk alt tabanla üst taban birbirine paralel. Dolayısıyla e, orta tabandır. O E orta tabandır. Yani A E E B'ye eşittir. E, O D de O C eşit zaten R R dedik. Şimdi A B'nin tamamı kaç verilmiş? sekiz. Yani dört, dört. E peki B C ne verilmiş? Şurası on. Bizden de yarıçap isteniyor. Ben o dik yamuğu bu tarafa çizeceğim. Daha iyi göreceksiniz bakın.
Ee, A, pardon şuradan başlayacaktık. Şunu sileyim hemen. A, B, C, D yamuğu. Şöyle orta taban çizdik. O noktası, E noktası, dört, dört dedik. R, R, R dedik. Burası da on. Soruda verilmişti. Şimdi bize de R soruluyor. Hemen ben D noktasından A B'ye bir dik çiziyorum. Yani paralel çizmiş oluyorum. Dik çiziyorum. Tamam. Şimdi buradaki şeyi görüyorsunuz zaten. bir bölü iki oranını görüyorsunuz. Bakın şuradaki bir bölü iki oranını görüyorsunuz. Yani şuraya A derseniz şurası ne olur? iki A olur. dört bölü sekiz var ya burada da. Şimdi tamamını R demiştik. O zaman buraya ne kaldı? R eksi A kaldı. Çünkü O E'nin tamamı R'ydi. Burası da R eksi A oldu. E sonuçta iki A ile R eksi A'nın toplamı ona eşit bakın. iki A artı R eksi A neye eşit? ona eşit. Buradan da A ile R'nin toplamının on olduğunu bulabilirim. Bu kalsın burada. A ile R arasında bir ilişki kurdum ben. Kullanacağım bunu az sonra. Nasıl kullanacağım? Şimdi A E dört ise şurası da dörttür. Şuradaki dik üçgeni kullanacağım. Ya da büyüğe de bakabilirsiniz ama ben bunu kullanacağım. Şuradaki dik üçgende R'nin karesi eşittir dördün karesi artı A'nın karesi olur. Şimdi bana D C yani R sorulduğuna göre A yerine ben on eksi R yazıp R'yi bulmaya çalışacağım. R kare eşittir on altı artı A yerine on eksi R'nin karesi yazıyorum. Buradan işlem yapacağım. on altı artı yüz eksi yirmi R artı R kare oldu. Şu R kareler gitti. Eksi yirmi R'yi bu tarafa attım. yüz on altı. Ee, buradan R eşittir yüz on altı bölü yirmi oldu. Sadeleştirelim bunu. dörde bölersek ne olur? Ee, iki, yirmi dokuz bölü beş olur. Şimdi bizden şey istemişti. D C uzunluğunu istemişti. D C uzunluğuna da ne demiştik biz? iki R demiştik. D C uzunluğu iki R. Yani R'nin iki katını alırsak elli sekiz bölü beş cevabını buluruz. Şimdi A B çaplı bir yarım çember vermiş. F noktası D C'ye teğet demiş. E, diklikleri vermiş. Göstermiş zaten. E, şunları okuyup bir bakın, eksik bir şey olmasın. A B on altı, B C altı, D C'yi de istiyor bizden. Şurayı da bulacağız. Şimdi çemberin merkezi çapı A B ise merkez şurada bir yerde kabul edelim. O noktası, yani sekiz sekiz olsun. Çemberin merkezinden teğetin değme noktasına bir doğru çizdim. Değme noktasına yarıçapa diktir. E şimdi bakın D ve C dikliklerinden bunun bir yamuk olduğunu görmüştük zaten. E, O F'de ne oldu? Orta tabanı olmuş oldu. Çünkü diklik varsa paralellik de var. E burada orta noktaysa F de orta noktadır. Şunlar da eşittir. Tamam. Şimdi e, neyi bulacağım ben? D C'yi bulacaktım. Şu dik yamuğu ben şuraya yeniden çizmek istiyorum. Bakın. C, D, A, B. Şunlar dik. Ondan sonra orta tabanı çizdim. F, O şurası. Ee, verilenleri de yazalım. B C uzunluğu altı verilmiş. A B uzunluğu ne verilmişti? on altı, yani sekiz sekiz. Şu paralelliklerimizi unutmayalım. Ee, bu D C uzunluğu da bize soruluyor. Şunlar da eşit soruluyor. Onlara da x x diyelim biz. Aslında D C dediği iki x'i bulursak soruyu da çözmüş olacağız. Şimdi ne yapacağım ben? Hemen B noktasından D C'ye bir dik çizeceğim. Yani paralel çizmiş olacağım. B C altı ise burası da altı, burası da altı olacak. Tamam. Şimdi bir bölü iki oranı var. Şimdi şurası, bakın bu aynı zamanda yarıçapı veriyor ya, aslında burası sekizdir tamamı. Bunu unuttuk bak. A O yarıçapsa O F de yarıçaptır. Şimdi tamamı sekiz ise buraya ne kalıyor? iki kalıyor. Şuradaki benzerliği kullanırsak eğer A D'nin tamamını bulabiliriz. Oradan da devam ederiz. Şimdi bir bölü iki oranı varsa burası da kaç olacaktır? dört olacaktır. Yani A D'nin tamamı da ne oldu? Bakın şurası on olmuş oldu. Şimdi artık neyi bulacağız biz? X'i bulacağız. Bulabiliriz. Şuradaki dik üçgene bakıyorum. Şuraya çizeceğim. Şurası iki x, burası on altı, burası dört. Buradaki dik üçgeni kullanıp x'i bulacağım ben. Şuradaki maviyle de tarayayım şöyle. on altının karesi eşittir dördün karesi artı iki x'in karesi. on altının karesi iki yüz elli altı, dördün karesi on altı, dört x, iki x'in karesi dört x kare. Buraya attım, iki yüz kırk eşittir dört x kare. dörde böldüm şöyle hemen. X kare eşittir altmış. altmışı da dört çarpı on beş diye düşünürseniz iki, iki kök on beş olarak bulursunuz x'i. X eşittir. Şöyle yapalım. iki kök on beş. Şimdi bizden ne istemişti? iki x istemişti. iki x de iki katı dört kök on beş olarak buluruz. Evet, B A C bir dik üçgen. A çeyrek çember, merkezi A. F teğet değme noktası, teğetin değme noktası. Şimdi A çemberin merkezi ise eğer, merkezden teğetin değme noktasına bir doğru çizersem değme noktasında yarıçapa diktir. Aslında diklikten diklik çizmiş oldum. Gördünüz mü? Öklit yapacağım. Bu aynı zamanda yarıçaptır A F. E peki A D de yarıçap. A D üç kök iki ise A F de üç kök ikidir. Hatta A E de üç kök ikidir. Orası da yarıçap. Şimdi şuradaki üçgene bakıyorsunuz siz. A B C üçgenine bakın. A B C üçgeni dik. Diklikten diklik indim. Şurası F, şurası X, şurası altı, burası üç kök iki. E, diklikten diklik indik. Ne kullanacağız? Öklit'i kullanacağız. Yani üç kök ikinin karesi eşittir X çarpı altıya. on sekiz eşittir X çarpı altı. Buradan X eşittir üçü buluruz. Evet, C B B C çemberin çapı. E, A D yedi, D B sekiz olarak verilmiş. C noktası da e, teğetin değme noktası. Şimdi B C çapsa merkez burada bir yerde değil mi? E, o zaman merkezden teğetin değme noktasını bir doğru çizdiğimizde ki çizilmiş o. Burada bir diklik vardır. Dolayısıyla A B C üçgenine bakarsanız eğer diklikten diklik inilmiş Öklit'i kullanacağım. Bu C D uzunluğunu da H diyeceğim. Bakın şu taradığım üçgende Öklit'i kullanıyorum. H kare eşittir yedi çarpı sekiz yani elli altı. O kalsın öyle. Sonra şuradaki dik üçgene bakacağım ben bakın. Benden yarıçap istiyor ya. Şimdi O C yarıçap R. E, O B de yarıçap R. Şuradaki dik üçgene bakıyorum. Şöyle. Burası iki R, burası H, burası sekiz. Buradaki Pisagor'u uyguluyorum. Yani C, D, B üçgenine bakıyorum. iki R'nin karesi eşittir H kare artı sekizin karesine. iki R'nin karesi dört R kare. H kareyi ne bulmuştuk? elli altı. sekizin karesi altmış dört. dört R kare eşittir yüz yirmi. R kare eşittir otuz. R eşittir kök otuz. Kök otuz bizim yarıçapımız.
Evet, O merkezli çemberde C D A B'ye paralel verilmiş. Kirişler birbirine paralel. Kirişlerin arasındaki uzaklık on üç birim. Kirişlerin uzunluklarını da vermiş. Şöyle düşünüyorum. Merkezden kirişe bir dik çizdiğimde kirişi iki eş parçaya ayırdı. Ve merkezden kirişe bir dik çizdiğimde kirişi iki eş parçaya ayırdı. İşte şu uzunluğun tamamı bakın tamamı on üç. Ben şu parçasına x diyeceğim, bu parçasına on üç eksi x diyeceğim. Şimdi bir de yarıçapları çizeyim. Mesela A O yarıçap R ya da D O da yarıçap R. Şimdi oradaki dik üçgenleri kullanacağım. Şimdi bakın şurayı kullanıyorum. R'nin karesi eşittir altının karesi artı on üç eksi x'in karesi. Ya da şuradaki dik üçgeni kullanın. R'nin karesi eşittir yedinin karesi artı x'in karesi. Şimdi bana x lazım. Yani önce x'i bulayım, sonra yarıçapa geçiş yaparım. Şu ikisi de r kareye eşit olduğuna göre birbirine eşitliyorum. Açarak yazıyorum. otuz altı artı yüz altmış dokuz eksi yirmi altı x artı x kare eşittir kırk dokuz artı x kare. Şu x kareler gider. Eksi yirmi altı x'i bu tarafa attım. kırk dokuzu bu tarafa attım. Ne yaptı? yüz elli altı yaptı. X eşittir buradan altı. X'i bulduk mu? R'yi de buluruz. Nereden? Hemen şurada hop yerine yazıyorum. R'nin karesi eşittir kırk dokuz artı otuz altı. Yani seksen beş olur. R de buradan kök seksen beş olur. Evet, gene çemberimizde dikliklerimiz gösterilmiş. C D'nin ve A B'nin kiriş olduğunu görüyorsunuz. Bakın merkezden C D'ye bir dik çizilmiş. Demek ki ortalıyor. Yani E C E D eşit. Aynı şekilde merkezden A B'ye bir dik çizilmiş. Demek ki A F F B birbirine eşit. Bir de şöyle bir oran verilmiş burada bakın. A B C D'nin iki katına eşittir diye. Ben şöyle yapayım. Şu C E E D'lere X X diyelim. Dolayısıyla C D'ye ne demiş olduk? iki x. O zaman A B ne olacak? dört x. Yani iki x iki x diye ayrılmış olacak. Şimdi on iki kök altmış dokuzda verilmiş. Bizden yarıçap isteniyor. Önce yarıçapı bir çizelim biz. Mesela şurada R. Mesela böyle de yapabilirsiniz R. Şuradaki dik üçgenleri kullanacağım bakın. İkisinden de R X ile ilgili bir ilişki yazacağım. Şimdi birincide R kare eşittir x kare artı on ikinin karesi olur. İkincide R kare eşittir iki x'in karesi artı kök altmış dokuzun karesi olur. Buradan x'i bulalım. Sonra R'yi buluruz. Birbirine eşitliyorum.
X kare artı yüz kırk dört eşittir dört x kare artı altmış dokuz oldu. üç x kare oldu buradan. Şimdi yetmiş olsaydı yetmiş dört, yetmiş beş kaldı. Dolayısıyla üçe bölerseniz x kare eşittir yirmi beş olur. X de eşittir buradan beş olur. Şimdi R'yi bulabiliriz. Şu birinci de daha sade. Burada yazalım. X kare artı on ikinin karesi demiştik. Burada yazıyorum. R kare eşittir x kare yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört yani yüz altmış dokuz. Neyin karesi yüz altmış dokuzdur? on üçün. Dolayısıyla R'de yani yarıçapta on üç olarak bulduk. Gene bir dik üçgenimiz var. Bir yarım çemberimiz var. E ve D çemberin değme noktaları, pardon teğetin değme noktaları, çemberin <laughs> değme noktasını. A, E, E, C uzunluğu verilmiş bizden, B, D uzunluğu, yani şurası isteniyor bakın. Buraya biz X diyelim, burayı bulacağız. Şimdi çemberin merkezi nerede olacak? Ee, K L çapının üzerinde, şuraya O noktası diyelim. Çemberin merkezinden teğetin değme noktalarına dik çiziyorum bakın. Buradaki dikdörtgeni gördünüz. Bakın şuralar yarıçap R, R. Burası on iki ise burası da on ikidir. Dolayısıyla hatta kare oldu yani. on iki, on iki, on iki R çünkü. Tamam, R'yi bulduk on iki. Ee, şurası da altı. O zaman ben O C'yi de bulabilirim buradan. Oradan devam edelim. Şöyle bir renk değişikliği yapayım. Şurayı on iki bulduk ya. Ee, burası da altı. Şu O C'yi buldum buradan. Bulacağım yani daha doğrusu. Ee, sonra ne yapabilirim? Benzerlik kurayım. Oradan gideyim. Şurası on sekiz. Hiç bu O C'yi bulmaktan vazgeçtim. Bakın daha güzel, daha estetik bir çözüm bulacağım size. A C uzunluğu on sekiz. Şuradaki dik üçgeni ben şuraya çizersem çok daha iyi anlayacaksınız. Ama ne kadar çirkin çizdim. A B C dik üçgeni çiziyorum bakın. Şimdi şurası ne kadar? on sekiz. Şuradan bir diklik çizdik. Şurası on iki, burası on iki, burası da x. Temel benzerlik kullanacağım. X'in x artı on iki oranı, on ikinin on sekiz oranı. Önce şunu sadeleştireyim. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç. İçler dışlar yapayım. üç x eşittir iki x artı yirmi dörde, x eşittir buradan yirmi dört olarak buluruz.